Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle beraber Şimşek McQueen oyunlarını oynayacağız. Oyun ben hileli indirdim. Videosunu çekeceğiz. Oyun çok güzel. O yüzden ben çok oynadım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video umarım izlenir yani. Ya maç yapacağım istiyor benden. Şunu inşa et, bunu inşa et. Yani her şeyi inşa, hileli olduğu için artık yani şey yapıyorum. Hileli olan hileli yükledim ben de. Yapacak bir şey yok. Şuna yarışalım bakalım. Bu yapmıştım. Ki sonradan yine arttıracağım daha aşağı elli iki arttırmıştım. Bu acaba ben hileli olduğu için direkt Şimşek McQueen'i aldım. Bir tane harita var. O haritayı çok seviyorum. Hani parkurları güzel oldu. Şimşek McQueen haritasını hiç oynamadım. Hiç haritalar açık değil yani. Haritaları yine kendin açıyorsun. Oyun biraz internette oynadığım için donuyor. Normalde internet ama ben internet donuyor. Evet. Yoksa donmaz yani. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. dokuz abone dokuz aboneyiz. E, onduk yani. Lütfen olun yani. Tamam tamam geldi geldi geldi. Geldi. Biraz da internet sistemi diyeceğim. Heh. Biliyordum seviyeyi çarptığı için. Bunu atı kuracağız sanırım. Heh, tamam. Şimdi yarışabiliriz. Ya hızlı hızlı. Donduğu için arkadaşlar hep giderdik. Bu videoda kısa yap şey yapabilirim bu videoyu. Şöyle.
Şöyle yapalım hemen kombomuzu. Haydi. Şöyle. Sanırım hızlanıyor. Hızlanıyor. Bitti. Hızlıca geçiyoruz. Hızlıca geçtik. Yeni geçiyorum. Ki şey yapmasın. Sonra diyelim. Eğildirsem belki bir şey yapar da. Ya hep bunu şey yapmamı istiyorlar. Şundan koymamı istiyorlardı. Şöyle. Oldu. Ha bu son. Bunu yener. Ee, şey. Diğer arabaya geçeceğiz. Bakma numara. Kolay ya zor. Da şu yandaki arabanın parkurunu seviyorum, şu kahverengini seviyorum. Onun parkuru çok güzel. Devam edelim. Arkadaşlar son zamanlarda video atıyorum. Boş olduğum için atıyorum. Tabi her zaman atmıyorum. Yani boş olduğum zamanlar atabilirsem atarım artık. Atabildiğim zaman atarım. Ha, son maçlarda hep böyle olursunuz. Siz ilk bitiş geçince oluyor. Kupayı, kupamızı aldık. Hikaye yerlerini geçiyorum çünkü uzun sürüyorlar. Hemen geçelim. Devam et diyelim. Devam et diyelim. Ya şu yapacak biraz bekleyelim. Kasabamıza geldik. Ya of. Ya. Keşke buraya da geçebilsek. Direkt geçiyorum. Heh, bu yere geldik. Bu yerin bir kere maç atıyorum çünkü bu yer çok güzel. Dur geç ya, geç geç. Geç. Hadi hadi. Ha, ha bu yer bu yer. Tamam bu yer çok güzel. Bu yer çok güzel de ilk önce bir arabamızı şey yapalım. Yarış diyelim bakalım. Dur bir inşa edelim de şey, seviyesi orta ama şeye başını inşa edeceğiz. Tamam tamam. Hem yakıtımız yok. Hem de bir dakika. Yirmiden ben bir şey yapacağım. Arabamı güçlendireyim. Ben bir arabamı güçlendireyim. Yani iyi oldu.
Sonra donuyor arkadaşlar. Heh. Oyun Play Store'da yasaklandığı için ileri indiriyoruz. Bilmiyorum, Play Store'da çıkmıyor. Şu çok bir şu yükseltme tamam tamam şey ya, o da çok şey. Oyu geç, oyu geçmekte. Hadi hadi. Buralara geçebilsek çok donuyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı. Bir kırk yapayım bırakacağım. Zaten sonra hemen da kırk beş mi yapayım? elli yapayım, elli. elli. Zaten şey olduğu için hızlıca şöyle. Oyunda parayla elmas full bitiriyorsunuz. Ne olur acaba? Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü abone üç ondan dokuza düştü. Hem bu oyunda çekmeyi düşünüyorum. Aynen. Bunun görevi var. Şunu da topla diyelim. Şimşek McQueen ile başarılı numaralar yap. Ha, tamam, bu görevi belki bir ara yapalım. Dün hatta Şimşek McQueen'imiz şurada gördüğünüz, işte gördüğünüz gibi Şimşek McQueen'imiz şurada. Neredeydik arkadaşlar? Biz şuradaydık. Kapatacağım videoyu arkadaşlar. Hı, geçelim. Bu oyunu birkaç kişi çekmiştir herhalde. Şöyle hemen şey yap. Ben bir yerden bulursanız yükleyin bence yani güzel yani. Şimdi adamlar bin bas. Hadi hadi. Hızlıca hızlıca geçiyoruz. Direkt şey lan.
Orada yarışın, heh, dediğim yer burası. Bir yeri çok seviyorum ben. Hop. Bir yeri çok seviyorum ya. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Ha, bunun üstünden geçiyorsunuz. Bas, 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 bas. Hop hop hop. Of. Çok iyi hareketler. Şöyle şöyle. Hayır. Ay, kötü atladık ama kazandık. Hı. Arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Hatta videoyu burada dur. Şu kasabada bitireceğim videoyu. Arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.